Sizlerden aynı ilgiyi görüyoruz ama bu bor istasyonunun çözülmesi konusunda bize bir desteğiniz çok önemli.
Bizden daha fazla üniversiteye burada yaklaşık dört yüz bin metrekare bir yer kalıyor efendim.
Bir de arka tarafı var daha bunun.
İşler rast gidiyor yani o yüzden de şey olur.
İnşallah bunlar da yatırıma yatırımı.
Memleket
Ay- ayakta
Müjde olarak verdi ki bana. Hani e, bir, bir şey var yani üzerimizde bir hayır şeyi var. O, olur inşallah. Müjde şu. O S B'yi genişletiyoruz. E, parsel bazında şu saatten itibaren bizden O S B ile ilgili yer e, isteyen, yatırım yapmak isteyen tüm yatırımcıya yerimiz hazır ve onları e, birkaç ay içerisinde hazır hale gelecek şekilde e, Afyonkarahisar'da inşallah yatırım yapmaya davet ediyoruz. Ve bunun da müjdesini e, sayın vekillerimizin ve belediye başkanımızın e, yüksek üstün gayretleriyle e, vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Özellikle bir teşekkürü de belediye başkanımıza yap etmek istiyorum. Hem e, yerin kamulaştırılması, hem de altyapı çalışmaları, hem de buranın genişleme e, alanında yaptığı e, yoğun gayret, çaba için e, Mehmet Zeybek Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. E, O S B Organize Sanayi Bölgemizle ilgili az önce yaptığımız toplantı sonucu belediyemizin kamulaştırma çalışmalarına başladığını e, öğrendik. Arkasından e, Organize Sanayi Bölgesi hemen e, işlere başlayacak. İnşallah e, daha büyük ve e, daha güzel bir O S B'de umarım önümüzdeki yıl kavuşuruz.
Şimdi belediye olarak da gene istihdamın önünü açalım. Yeni yeni yatırımcıları Afyon'a kazandıralım. Organize sanayimizde yatırımcılara, daha çok büyük yatırımcılara tahsis edebileceğimiz yerlerimiz kalmamıştı. Böyle bir talepler de vardı. Bu taleplerde e, lakayt kalamazdık. E, geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz istişare toplantısında da e, organizenin genişlemesiyle alakalı e, bir çalışma yaptıklarını, e, yani daha önce toptan e, istimlak edilmesi gereken yerin yeni kararla parsel bazında da yapılabileceği müjdesini verdiler. İnşallah belediye olarak biz de e, elimizden gelenin fazlasını yapmaya gayret sarf edeceğiz. İstimlak için ne gerekiyorsa belediye olarak biz yapacağız.